Söyle. Söyle. Başka adakçı var mı?
Hayır yok.
Bu çocuğun rahatsızlığına hangisi sebebiyet veriyor? Adakçı mı sebebiyet veriyor?
Aa, evet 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 adakçı.
Adakçı sebebiyet veriyor.
Evet.
Başka ne var bunda? Hı? Anne hukukundan ne var? Anneye el kaldırdı mı?
Aa, aa, hayır hayır hayır.
Anneye el kaldırdı mı bu? Hı?
Aa, hayır.
Babaya el kaldırdı mı? Hı?
Hayır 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 hayır.
Bu zaman buranın görevini söyle buranın. Bastırdığım yerin görevi ne? Söyle, doğru söyle.
Bilmiyorum.
Buranın
Bilmiyorum. Aa, bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Aa,
Sen salak bir şeytan mısın?
evet.
Hı?
Biz çocuğuz daha.
Öyle mi?
Evet.
Siz yem olarak mı kullandılar? Sizi yem olarak mı verdiler diyorum?
Aa, aa.
Siz yem misiniz? He? Daha büyüğü gelsin. Şeytan. Sen git o zaman büyüğün. En büyüğün kim? En büyüğü.
Hamza.
He?
Hamza.
Hamza mı?
Evet.
Ben koymuşum ismini. Öyle bir sıradan biri.
Hamza kim?
Birisi konuşuyordu, dedim ismini söyleme. Dedim tamam ben sana Hamza söyleyeyim. Sen Hamza söylediğim zaman konuş benimle. Öyle. Yok, Müslüman değil.
Hamza mı var diyordun?
Evet.
Çağır bakayım Hamza'yı.
Yapamıyorum.
He? Niye? Yapamıyor musun? Konuş. Şey yapmayacağım. Şeytan, bazı sorularıma cevap ver şimdi. İnsanların bedenlerine giriş nedenleriniz hangi sebepten girersiniz? İnsanların bedenlerine yani bir sebep olmadan girebilir misiniz? Cevap istiyorum, cevap. Girebilir misin?
Hayır. Hayır.
Hayır. Nereden girersiniz? Büyüden girebilir misiniz?
Evet.
Şeytan, insanların bedenine büyüden girebilir misiniz?
Evet.
Yalan söylüyorsun. Büyüden girer misin?
Aa, hayır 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 hayır.
Niye yalan söylüyorsun?
Bilmiyorum.
Büyüden nasıl girer şeytan?
Aa, büyü yoluyla.
Büyü yoluyla. Ama o kişiyi Allah korursa büyüden girebilir mi? Giremez. Ama nereden girer o zaman? Siz büyü yapmış olan kişi, büyü yapılanın bedenindeki cinlerle aslında iletişim halinde değil misiniz? Hı?
Aa, aa, neyin?
İletişim halinde değil misiniz? Hı? Şeytan, sen salak bir şeytan mısın?
Evet.
Sen o zaman daha büyüğünü çağır. Kim var büyük senden büyük?
Aa, aa,
Senden büyük kim var? Hı? Senden büyük kim var? Söyle.
aa, oh, ay yapma.
Sen kimsin?
Hamza.
Hamza. Geldin mi Hamza?
Evet.
Hamza. Sen şimdi, sen kim koydu senin ismini?
Seni kim koydu?
Akşin.
İsmini kim koydu?
Akşin.
Akşin mi koydu? Ne diye koydu? Sen Müslüman mı oldun? He?
Evet.
Sen Müslüman oldun.
Hayır, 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 hayır.
Müslüman olmadın değil mi sen?
Hayır.
Ama Akşin değiştirdi yani.
Evet.
Senin gerçek ismin ne?
Aa, bilmiyorum. Can.
Can. Can. Sen kaç yaşındasın? Yaşın kaç?
Aa, 25.
Kaç? Kaç?
25.
25.
Aa, 6, 6.
Yalan söylüyorsun. Gerçek yaşını söyle. Gerçek yaşını.
Aa,
Hamza. Can mıydı Can? Gerçek yaşını söyle. Gerçek yaşını söyle.
aa, aa.
Can. Bak konuşursan anlaşalım mı senden? Konuşursan bastırmayacağım. Anlaştık mı? Ama kafa sallama bana. Konuşursan bastırmayacağım. Konuşacak mısın, konuşmayacak mısın?
600.
He? 600.
Evet.
Şeytan, bana doğrular söylersen problem yok. Büyüden insanlara şeytan girer mi?
Bilmiyorum.
Büyüden insanlara şeytan girer mi?
Aa, girer, girer, girer.
Anlat o zaman. Anlat nasıl girer?
Aa, nasıl girer?
Anlat o zaman.
Aa,
Şeytan, o zaman da şeyden başlayalım senden. Sen kaç yaşında? 600 yaşında mısın? Senin daha büyüğü var mı bedende?
evet var.
Hangisi? İsmini söyle onun.
Bilmiyorum.
Onun ismini söyle. Onun ismini söyle.
Ay. Aa, aa, ay, yar, yar.
Büyüğünün ismini söyle. Ne? Yor mu?
Yar.
Yan. Yan mı?
Yar.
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 Yar. Yarı çağır var mı şimdi? Yarı çağır. Yar çağır.
Yar, ben yar, ben yar.
Sen yarsın. Sen kaç yaşındasın? Sen kaç yaşındasın?
1600.
1600. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yaşadın mı sen?
Evet.
O zaman sana soru. O zaman sana soru. Konuşacak mıyız?
Hayır, hayır.
Niye? Bak, eziyet etmeyeceğim. Konuşursan eziyet etmeyeceğim. Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dinliyor musun? Ağlama. Söz! Ağlama. Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme doğru söyle şimdi. Büyü yapıldı mı? Hı?
Evet.
Doğru söyle.
Evet. Evet.
Doğru söyle.
Hayır, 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 hayır.
Doğru söyle.
Hayır, hayır.
Büyü yapılmadı değil mi?
Hayır.
Ama büyü yapıldı diye kim çıkardı o zaman?
Bilmiyorum. Aa, bilmiyorum.
Peygamberimize büyü yapıldı kim çıkardı? Hı?
Şeytan. Dinle o zaman. O zaman dinle. Büyücülüğü ortaya yaymak için Peygamberimize büyü yapıldıysa herkese büyü yapılmıştır diye büyüyü yaygınlaştırmak için siz yaymadınız mı? Kafa sallama. Doğru cevap ver.
Evet.
Evet. Ne zaman başladı bu furya? Peygamberimize aslında büyü yapılmadı değil mi? Doğru söyle.
Evet.
Peygamber yüksek sesle. Alçak ses değil. Peygamberimize büyü yapıldı mı yapılmadı mı? Peygamberimize büyü yapıldı mı yapılmadı mı?
Yapıldı, yapıldı, yapıldı. Aa, hayır, hayır yapılmadı.
Yalan söylüyorsun. Hangisi doğru?
Aa, bilmiyorum ben de. Aa!
Sen soruya cevap ver.
Ah!
Sen soruya cevap ver. Çek elini. Çek elini.
Ah!
Konuş abi o zaman konuş. Çek elini. Çek elini. Çek elini. Konuş o zaman. Konuşursan acele etmem. Konuşacak mıyız?
Evet.
Peygamberimize büyü yapıldı mı yapılmadı mı?
Ben bilmiyorum.
Kim biliyor o zaman?
O tarihçiler bilir.
Tarihçi. Tarihten iyi anlayan bir şeytan çağır. Cini.
Yok öyle bir şey.
Yok mu? Baban gelsin.
Babam yok.
Baban gelsin.
<laughs> Geldim, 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 geldim.
Baban gelsin. Çek elini. Doğrudur o zaman. Şeytan.
<laughs>
Şu elini çek. Çek elini. Çek, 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 çek. Çek elini. Ferdin, hayyun, gayyun, hakimin, adlın, kuddüs'ün adına. Cenab-ı Hakk'ın tüm isim ve sıfatlarına sana emrediyorum iblis. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem büyü yapıldı mı?
Hayır, hayır. Yapılmadı.
O zaman Peygamberimize büyü yapıldı diyerek bu iftirayı kim attı?
Bilmiyorum.
Kim attı?
Aa, cinler, cinler.
Cinler attı. Ve kimin yoluyla bu yayıldı? Peygamberimize büyü yapıldı diye kimin yoluyla yayıldı?
Bilmiyorum.
Biliyorsun sen. Senin ismin ne?
Aa, evet.
Sen büyük iblis misin? Çek elini. Benim bildiğim büyük iblis o kadar şey değildir ya. Hı? Şeytan.
<laughs>
Şeytan. Böyle. Çek elini. Çek. Bak konuşursak doğru konuşacağız. Tamam mı? Yalana tevessül etme. Bak her yalan konuşmanda bir sadaka. Allah'ım bu iblisin doğru konuşması niyetiyle, konuşmazsa helaki niyetiyle. Senin rızan için, Ümmet-i Muhammed üzerindeki bütün bedenlerdeki şeytan helaki niyetiyle. Sadaka vereyim mi? Hı? Bismillahirrahmanirrahim. Vereyim mi? Devam edeyim mi? Bana kafa sallama. Cevap ver. Vereyim mi vermeyeyim mi? Hı? Vereyim mi?
Hayır.
O zaman konuş. Onu açıklığa kavuşturalım. Şeytan. Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme, Cenab-ı Hakk'ın koruması altında bulunan peygamberimize büyü yapıldı diyerek alemi Büyücülüğü yaygınlaştıran kim? Hı?
Can.
Hı?
Can.
Yani şeytanın babası değil mi?
Evet.
Burada kârınız ne? Büyücülüğü yaygınlaştırarak şeyi gizlediniz değil mi? Bedenlere günahtan girdiğinizi gizlediniz değil mi?
Evet, evet.
Büyü yapıldı diyerek şeytan dinle. Dinle şimdi. Senin şimdi soracağım sorulara doğru cevap vermen lazım. En muteber kitaplara dinliyor musun?
Evet.
Dinliyor musun?
Evet.
En muteber kitaplara dinle.
Evet.
Peygamberimize büyü yapıldı ki o şeyini anlatan kitaplara girilen kim? Siz sebep oldunuz değil mi?
Aa! Aa!
Onun yüzüyle herkes zannetti ki büyü yapılıyor. Şeytan. Süleyman Aleyhisselam büyücü müydü?
Hayır. Aa, hayır.
Ama siz ne dediniz? Süleyman bir büyücüdür dediniz değil mi?
Evet, evet, evet.
Süleyman Aleyhisselam hiç büyü yaptı mı?
Hayır.
Ama siz iftira attınız değil mi?
Evet.
Şimdi söyle şimdi. Bilal'ın guslünde bir eksiklik var mı?
Hayır.
Buruna su verebiliyor mu?
Evet.
Buruna doğru su verebiliyor mu?
Evet, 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 evet.
Bu gusülde bir eksiklik yok.
Hayır.
Şeytan sorduğum soruya tekrar doğru cevap. Nikahında bir sıkıntı var mı?
Hayır.
Nikahında bir sıkıntı var mı?
Hayır, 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 yok, yok.
Nikahında bir sıkıntı. He? Mihrini verdi mi?
Evet, evet, verdi.
Mihrini verdi mi? Mihrini verdi.
Evet.
Şimdi sat bakalım bedende ne var? Sırayla. Bedendekileri sat. Bedendekileri sat.
Bilmiyorum.
Hı? Biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Söyle o zaman. Kaç kardeşsiniz? Kaç kardeşsiniz bedende?
10, 10.
Hı? Say o zaman 10 tane. 10 noktadasınız.
Evet.
Şeytan, sıla-i rahimi terk eden bir şeytan, yani bir insan daha doğrusu sıla-i rahimi terk ederse bedene girebilir misiniz?
Evet.
Neresine girersiniz? Sıla-i rahimin yeri neresi?
Her yer.
Hı?
Her yer.
Bana noktasını söyle. Sıla-i rahimin noktasını söyle.
Aa, midesinde.
Ne alakası mide şeytan? Midye haramlar girilmez mi şeytan?
Aa, kafasında.
Kafasında. Kafasının neresinde?
Üst tarafı.
Üst tarafı. Eliyle göster. Bilal'ın eliyle göster.
Aa, hayır, hayır.
Göster. Göster. Göster.
Aa, hayır, hayır.
Göster.
Şurası, şurası.
Orada mı?
Evet.
Var mı bunda öyle bir şey? Sıla-i rahim'den.
Evet var.
Hangi kiminle görüşmüyor? Kiminle görüşmüyor?
Görüşüyor.
He? Kiminle görüşüyor?
Görüşüyor.
Şimdi görüşüyor değil mi? Ama daha önce de görüşmüyor muydu?
Hayır hayır.
Annesiyle mi görüşmediydi?
Hayır.
Kiminle görüşmedi?
Aa, akrabası.
Akrabası. İsmi ne? İsmi ne?
İsimleri bilmiyorum.
İsmi ne? İsmi? İsmi ne?
Bilmiyorum.
İsmi ne?
Aa, aa, bilmiyorum.
İsmini söyle. İsmini söyle. Akrabasının ismini bilmiyor musun?
Aa, bilmiyorum.
Biliyorsun şeytan.
Aa,